Sın.
Ah! Ne oldu bana? Kapı üstüme açıldı.
Hihi. Nereden? Oo, burada burada burada.
Tüh, yakalandım. <laughs>
<laughs> Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Bugün size süper bir oyunla karşınıza geldik. Piggy'ye güncelleme geldi. Piggy oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, böyle silahlı bir domuz geldi. Değil mi?
Evet, silahlı domuz, sopalı domuz. Hadi başla diyor. Şey oynayalım.
Play.
Book 2'ye tıkla. Book 2. Tamam.
Aa, aynı yerde başladık.
Aynı yerde başladık. Evet arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Yarışımız başladı.
<laughs>
Piggy başkası oldu galiba. Yusuf'la beraber. Mars 4 Yusuf Games.
Piggy.
<laughs> Sarı kafalı Yusuf.
Evet.
Ben de yeşil tişörtlüyüm.
Ve gözlüklü.
Oo, çok havalısın.
Gözlüğüm var bir de.
Evet. Piggy'ye yakalanmadan bir şeyler yapmamız lazım ama ne yapacağız bakalım.
Burada bir kasa buldum.
Keşfedeceğiz. Aa, örümcekli kasa mı bu? Bakalım.
Hayır.
Kilitli diyor.
Hayır, açamayız. Çünkü morarma.
Eyvah, geldi geldi.
Ah!
Oh, geldi.
Ah be!
Yakalandın.
Oha! Levye var. Kaç kaç!
Kaçıyorum kaçıyorum.
Ben gelirim birazdan tekrar. Tek play dedim. Geliyorum baba.
Allah geliyordu. Dur ben biraz hızlı koşturayım. Oyun güncelleme yeni geldi arkadaşlar. Bu kim? Aa, polis. Polis. Polis niye bakıyorsun?
Ha, seni izliyorum. Baba, seni izliyorum.
İzle izle. Arkadaşlar şuraya kapan atmış o.
Hırsız o.
Hırsız mı?
Hı hı.
Diğer arkadaşlar nerede bu arada?
Seni telefondan izliyorum.
Aa, kafama levye indirdi. <laughs> Yandık.
Hayır baba. Pig olma.
Ben Piggy'ysem yandınız.
Bence Piggy değilsin.
Seni en son yakalayacağım. Herkesi yakaladıktan sonra.
Hadi beni yakalama. Ha, geliyor. Birazdan gelirsin sen. Şu an sen uyuyorsun. Ha, geldi. O geldi geldi baba geldi.
Sercan nasılsın? İyi misin oğlum? Baba iyiyim baba, geliyorum. Sercan'a eyvallah dedik.
Oo.
Güle güle Sercan.
Ben bir anahtar aldım.
Aa, Sercan sırtına atladı.
Pili buldum. Pili. Baba beni yakalama. Ben lazımım. Ben proların prosusuyum.
Sercan'ı şey yaptım, dövdüm.
Ben pil ilk önce şunu halledeyim. Baba ne olur beni O geliyor geliyor. Hemen bir yerden çıkmam lazım.
Baba ne olur beni yakalama. Beni yakalama. Ne olur baba beni yakalama. Geldiğim yere geliyor. Piggy baba.
Bir kişi daha gitti.
Ben yürü. Piggy baba.
Bir tane kaldı.
Benim o. Ama ben değilim. Abi yaraş.
İyi kaçıyor çocuk.
Ben de iyi kaçarım.
Arkasına bakarak kaçıyor. Arkasına bakarak kaçıyor.
Ben siz yavaş. Aa sen şokladı be.
Aa! Polis beni yakaladı. Aa, polis taklattı. Polise vurabiliyor mu?
Ah!
Şu anda polis beni bayılttı.
Oo oradasın.
Sen neredesin göremedim.
<laughs>
İki kişi aldım ama. Kaç kişi kaldı?
Ben kaldım.
İki kişi kaldı. Bir sen kaldın, bir kişi daha var. Üç kişi kaldık.
Oh, gelme baba.
<laughs> Kaçamazsın. <laughs> Yakalayacağım seni.
<laughs> Kaçtı.
<laughs> Gel buraya. Ya. Ya. <laughs>
Şokla polis, şokla şokla.
Hadi beni diğer çocuğun yanına götür de onu yakalayayım.
Hayır.
Onu işbirlikçilik yapalım.
<laughs> Beni yakalama baba. Beni yakalama baba. Hayır. Yine de çok güzel oynadım değil mi?
<laughs> Evet, süperdin. Şimdi tek çocuk kaldı, onu da bulmam lazım.
Oo. Aa, daha çok iki çocuk var bir de.
Tamam.
İki tane daha. Heh, öbürü orada.
Aa, şuraya girdi.
Baba bir tane daha da var. Üç tane çocuk kalmış. Sen daha oyunu bitiremedin. Üç tane daha da var.
Tamam.
<laughs>
Yakalayacağım onu buradan. <laughs> Çocuğa bak, iyi kaçıyor ha.
Bir de kapını yüzüne kapattı. Kapıyı yüzüne kapattı değil mi? Çocuk yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Sıkıştıracağım onu.
<laughs> Sıkıştı. Aa. Oo, çocuk iyi kaçıyor be.
Küp. <laughs> Yakaladım.
Orayı kaçamazsın.
Tek bir kişi kaldı.
Bir kişi.
O da içeride.
Hayır, iki kişi, bir tane daha da çocuk var.
Kaçamazsın ki. <laughs> Oyun bitti. Herkesi yakaladım. Gördün mü?
Hadi bir maç daha da.
<laughs> Çak, ben yakaladım herkesi.
Bir maç daha da. Seni
Piggy Yusuf arkadaşlar. Yandık. Vay vay, kaçmamız lazım. Ama sana yakalanmayacağım. Görevi de atlatacağım.
Ari bir şeyler diyor.
Sen gelene kadar ben de sağa sola bakayım. Açacak kapı anahtar var mı? Bakıyoruz.
Ben şu an koltukta dönüyorum.
Bu açmıyor mu? Red key ne ya?
Red key mi? Devile o, devile. He, kırmızı anahtar.
Kırmızı anahtar. Kırmızı kapıyı bulmam lazım.
Ay geldim. Vallahi geldim. Ben kırmızı kapının yerini biliyorum. Gel yanıma. Gelsene.
Aa, turuncu anahtar.
Hayır, yanıma gel. Kırmızı kapının yanını biliyorum. Kırmızı kapının yanında değilim ben. Hayır, kırmızı kapının yanına gel.
Yok, ben şu kapıyı açacağım oğlum.
Gel. Geliyor.
Şimdi evet, burayı açtık.
Bir tane noob adam buldum. Buradan kokusu geliyor.
Alın şunları, al. Al şunları. Yürü yürü gidelim. Yakalanacak. <laughs> Yakaladın mı onu?
Yakalayamadım.
Kaçtı mı?
Gel buraya.
Yeşil kapı burası. Aa, mavi anahtar burasıymış.
Neredesin? Oh, woo, ben yakaladım onu.
Yakaladın mı?
Ama vuramıyorum baba.
Çok yakınlaşınca vuruyor biliyorsun.
Heh, vurdum.
Aa, kırmızı kapı buraymış. Buldum ya. Tüh. Şimdi onu kırmızı.
Bir de ah be, beni şokladı.
Şokladı mı? Kırmızı anahtar neredeydi? Burada değil. Sen gelene kadar ben de başka yere gideyim.
20. Hayır, kaybetmek istemem. Ben seni yakalayacağım. Nuperdem.
Hop. Tamam.
Nuperdem.
Ben şimdi mavi
Nuperdem'i yakalayacağım. Nuperdem nerede?
anahtarı buldum. Bir de mavi kapıyı bulsam tamamdır.
Şuran ne?
Aha, mavi kapı. Mavi kapıyı da açayım. Hop. Aa, değişik bir yer buldum. Yeşil anahtarı da buldum.
Yanıma gel baba. <laughs> Beni almazsın ki baba. Çünkü ben noob değilim. Ben prosusuyum.
Ne buldum? Pil buldum. Pil ne işe yarıyor? Pil buldum ben.
Şuraya da, buraya da, her yer.
Polis amcaya mı takıyoruz pili?
Polis nerede?
Polis mi? Polis.
Seni yakalamaya gidiyor polis.
Aa valla.
Aa, yakalayacak. Yakaladı seni.
Ama kapanlarıma yakalanabilir. Polis benim peşimde. Ah, yakaladı be. Ama ben hiçbir kimse <laughs> Buraya gel.
Aa, yakalandım. Kapana yakalandım. <laughs>
Seni yakalayacağım. Beni bu
Burada ne var? Sarı anahtar var burada. İşe yarar mı? Beni yakalayamazsın çünkü ben çok hızlı oynuyorum.
çok hızlı. Ben daha da hızlı.
Aynen. Anca sıkıştırman lazım.
O zaman
Bak. Bak yanındasın. Sağındasın. Bak. Gördün mü beni? <laughs> Yusuf Piggy oldu arkadaşlar. Ondan kaçıyorum çünkü yakalıyor. Ama polise gidip pil takacağım.
polisi yakalayacağım. Yakalayamadım.
Aa, burayı açmışlar.
Ben o zaman burada. Sıkıştım baba.
Mor anahtar var. Mor anahtar ne işe yarıyor?
Hadi sen restoranda mısın?
Evet, ben boş boş dolaşıyorum.
Restoranda mısın?
Evet.
O zaman kapana kısıldım. Ben de restorandayım.
Tamam. Tamam, gel restoranta gel.
Ben restorandayım şu an.
Bak ne yaptım, gördün mü?
Oh.
Polisi şey yaptım. Uyandırdım.
Ya beni şokladı ya.
Evet.
Sen neredesin? Oo.
Aa, süpürgeyi alıp buraya gelmek lazım.
İşte bu.
Şu çocukları takip edeyim.
Ben geldim baba.
Onlar iyi oynuyorlar.
İşte. Ah.
Kaçtım.
Sın.
Ah! Ne oldu bana? Kapı üstüme açıldı.
Hihi. Nereden? Oo, burada, burada, burada.
Tüh, yakalandım.
<laughs> Hani beni yakalayamıyordun?
<laughs> Çak.
Hani beni yakalayamıyordun?
Evet.
Aa, kapana kısıldılar. Hepsi kapana kısıldı.
Yok yok, kaçıyorlar artık, bitti. Oyun az kaldı.
Ben öbür taraftan.
Kaçıyorlar. Oo, kaçtılar oğlum. Kurtardılar şeyi. Arkadaşını kurtardılar.
Burada.
Gördün mü?
Ona bakıyorum şu an.
Hepsi kaçtı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Hala kanalımıza abone değilsiniz. Aşağıdan 2 dakikanızı ayırın ve abone olun. Bu video için de süper like bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.